Merhaba, Mistik Astroloji kanalıma hoş geldiniz. Bugün size ikiz ruh, ruh eşi, kadersel eş nedir? Onu anlatmak istiyorum. Evet, astroloji haritalarında kişisel haritalara baktığımızda bunu söyleyebiliriz. Ruh eşin, ruh ikizin veya kadersel eşin diyebiliriz. Ama nedir bu? Nedir bu ruh eşi? Nedir bu kadersel eş? Böyle çok efsaneleştirildi. Bu dünyada kavuşamayıp diğer dünyada kavuşacağımız diğer yarımız denildi. Bunları birileri çıkarttı işte. Halbuki o kişiler bambaşka birileri. O kişiler bizim annemizin, babamızın evindeyken daha 3, 5, 6, 7,5 yaşına kadar bir süreç içerisinde, özellikle 5-6 yaşlarında fallik dediğimiz dönemde yaşadığımız Elektra kompleksi, diğer adıyla anne kompleksidir. O yaşta kız çocukları annelerini aslında kendilerine örnek alırlar. Çünkü örnek evde sadece güçlü kadın bir kadın olarak, kadın anne figürüdür. Ve annenin sahip olduğu adama bakar. O yaştaki çocuk, kız çocuğu. O adam annemizindir. Annemiz bilinçaltı bu şekilde çalışır. Annemiz o sırada bizim rakibimizdir. Asıl olay kızın babaya aşık olması değil, kız çocuğunun annenin sahip olduğu adama aşık olmasıdır. Ve o orada takılır kalır. Bilinçaltında kalır. Ta ki genç kız olur, hayatın bir yerinde bilinçaltındaki o titreşimler büyüyüp kendine o kişiyi çekene kadar. Genelde de bu kişiler evli erkekler olur. Ruh ikizi bağlantıları hep evli çiftleri söyler. Çünkü bu dünyada bir ders almaya gelmişizdir. Hayır efendim. Evli biri olur. Çünkü annemiz o erkekle evlidir zaten. Bizim anne kompleksinden kurtulmamız için Aslında yabancı dilden direkt çeviriyorum. Anne kompleksi deniliyor. Türkçe'de Elektra kompleksi diye daha çok geçiyor. Elektra kompleksinden kurtulmamız için bizim onu fark etmemiz gerekiyor. Evet, bu bana çocukluğumdan kalan bir bilinçaltı kaydı. Ben annemin beğendiği, annemin sahip olduğu, annemin orada kalmayı, o adamda kalmayı tercih ettiği kişiyi hayatıma çektim. Ben bundan bir ders alacağım. Ama nasıl bir ders alacağım? Bu dünyada değil, öbür dünyada deyip yine ayağımıza bir zincir dolamayacağız. O kişi bizim anne ve baba modelimizin bir şekilde tiyatro sahnesi gibi hayatımızın bir döneminde önümüze gelmesidir. Bundan kurtuluş için gidip çok büyük işler yapmamıza gerek yok. Farkındalık ve bilgi bizi zaten şifalandırır. Ayrıca irade. Yani ruh eşi, ruh ikizi, kadersel eş dediğimiz bağlantılar bizim ailemizden gelen, ayağımıza dolanan ve artık ondan kurtulmamız gereken kayıtlarımızdır. Biliyorsunuz ki ben kısa videolar çekiyorum. Sizi sıkmak da istemiyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.